Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz faktöriyel. Bakalım faktöriyel neymiş? Faktöriyel doğal sayılarda tanımlanan bir işlemdir arkadaşlar. Asla negatif sayılarda ya da köklü sayılarda, rasyonel sayılarda tanımlanan bir işlem değildir. O yüzden eğer karşınıza bir faktöriyel sonuçlu çıkarsa kesinlikle doğal sayılarda tanımlandığını unutmayalım lütfen. Şimdi n bir doğal sayı olmak üzere birden n'ye kadar olan sayıların çarpımına biz n faktöriyel diyeceğiz. Nasıl? Mesela 2 faktöriyel. 2 faktöriyel yazdığı zaman, bu arada faktöriyel işaretini biz ünlemle gösteririz arkadaşlarım. Bize 2 faktöriyel dediğinde 2'den 1'e kadar olan doğal sayıların çarpımını ele alacağız. Yani 2 çarpı 1'den 2 diyeceğiz. 3 faktöriyel dendiğinde ne yapacağız? 3'ten 1'e kadar olan sayıların çarpımını ele alacağız. Yani 3 çarpı 2 çarpı 1'den 6 olacak arkadaşlarım. 0 faktöriyel özel bir durumdur arkadaşlarım. 0 faktöriyel her zaman 1'dir. 1 faktöriyel 1'dir. 2 faktöriyel 2. 3 faktöriyel de aynı şekilde 3, 2, 1. Bakın birer birer azaltarak çarpıyoruz. O zaman bunu formülize edersek n faktöriyel ne olacak? N. 1 azalttım n eksi 1. 1 daha azalttım n eksi 2. Bu çarpım 1'e kadar devam edecek arkadaşlar. Şimdi 15 faktöriyel bölü 13 faktöriyel işleminin sonucu kaçtır diyor. Bu işlemi yaptığımızda 15 faktöriyeli bakın. 15 çarpı 14 çarpı 13 faktöriyelde bıraktım. Aşağıda 13 faktöriyel var. Şimdi bu işlemi yaptığımızda bakın burada da aynı çarpanlar var. Burada da aynı çarpanlar var. Hepsi çarpım durumundaysa bu ikisi birbirini götürecek. Bu işlemi yaptığımız zaman buradan ne gelecek? 15 çarpı 14 kalacak elimize arkadaşlarım. İkinci örneğimize bakalım. 10 faktöriyel artı 11 faktöriyel, 11 faktöriyel eksi 10 faktöriyel. Bu tarz durumlarda arkadaşlar faktöriyelleri hep birbirine benzetmeye çalışın. Birbirine benzetmemizin tek yolu nedir? Küçük olan faktöriyele kadar indirgeyebiliriz bunu. Mesela 11 faktöriyelin içinde 10 faktöriyel vardır değil mi arkadaşlarım? Şurayı ben 10 faktöriyeli bıraktım.
11 faktöriyeli 11 çarpı 10 faktöriyel olarak yazabilirim değil mi? 11 ile 10 faktöriyeli çarparsam yine 11 faktöriyeli elde edebilirim. Aşağıya da aynı işlemi uyguluyorum. Bakın 11 faktöriyeli 10 faktöriyel cinsinden yazıyorum. 11 çarpı 10 faktöriyel eksi 10 faktöriyeli buldum. Şimdi bakın hem üstte hem altta 10 faktöriyel var. O yüzden ben burayı 10 faktöriyel parantezine alırsam, 10 faktöriyelin hepsini burada alırsam 1 kalır. Buradan 10 faktöriyeli alırsam 11 kalır. Aşağıya geliyorum. 10 faktöriyeli aldım. Burada 11 kaldı. Burada eksi 1 kaldı. Birbirini götürdü. 12 bölü 10'dan ne geldi arkadaşlarım? 6 bölü 5 geldi bu işlemin sonucu bize. Buradaki çift soruya bakalım ne diyor? 6 faktöriyel artı 7 faktöriyel. İşlemim hiçbir zaman değişmiyor. Küçük olana kadar indirgiyorum. Şimdi yazarsam 6 faktöriyel. Küçük olan 6 faktöriyel, 7'yi de 6 faktöriyele kadar açıyorum. 7 çarpı 6 faktöriyel. Şimdi 4 faktöriyelin karesi ne demek? 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel demek. 2 tane 4 faktöriyeli al çarp diyor bana. Tamam. Yukarıya 6 faktöriyel parantezini aldım. Burada 1, burada 7 kaldı. Burada şu 4 faktöriyel, burada, şurada da bir 4 faktöriyel var arkadaşlar. Şimdi şu 6 faktöriyeli 4 faktöriyele kadar açalım. 6, 5, 4 faktöriyel. Burası 1 artı 7'den 8. 4 faktöriyelin bir tanesi dursun. Bir tanesini açalım. 4, 3, 2, 1. Hepsinin çarpımı. Şu 4 faktöriyelle buradaki 4 faktöriyel gitti. 3 çarpı 2 ile buradaki 6 gitti. 4 ile 8'i sadeleştirdim. 2. Buradan elime kalan sonuç 10 oldu arkadaşlar. Diğer örneğimize bakacak olursak tersine alma işlemi yapıyor ama ben diyorum ki tersine alma işlemi yapmadan önce burada bir payda eşitleme işlemi yapalım. Şimdi burada 11, 19, 8, 7 diye giden bir çarpım var. Burada da 19, 8, 7 diye giden bir çarpım var. Burada ne var? Fazladan 11 var. O zaman ben burayı 11 ile çarparsam paydalar eşitlenir diyeceğim. O yüzden burayı 11 ile çarpıyorum. Genişletelim bakalım. 11 bölü 11 faktöriyel artı 1 bölü 11 faktöriyelin eksi birinci kuvveti çarpı 12.
Şimdi şu yukarıyı topladığım zaman 12 bölü 11 faktöriyelin eksi birinci kuvveti çarpı 12. Eksi birinci kuvvet ne demek? Takla attır demek. Takla attırıyorum. 11 faktöriyel bölü 12 çarpı 12. Bunlar birbirini götürdü. Geriye 11 faktöriyel kaldı. Diğer örneğimizde 5 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel x artı 2 faktöriyel olduğuna göre. Şimdi bu x artı 2 faktöriyel olduğuna göre bunları benzetmem lazım. Tam bir faktöriyel elde etmem lazım. Şöyle bir şey yapsam. 3 faktöriyelin ne olduğunu biliyorum. 3 çarpı 2 çarpı 1. Yani 6 olduğunu biliyorum. 5 faktöriyel çarpı 6 eşittir x artı 2 faktöriyel. Dikkat ederseniz arkadaşlarım 1, 2, 3, 4, 5, 6 olacak burası. Bu hepsinin çarpımı ne demek? Bana 6 faktöriyel demek. X artı 2 faktöriyele eşitse demek ki içinin 6 olması lazım. İçinin 6 olması demek x'in 4 olması demek arkadaşlarım. Geldim diğer soruya. Şimdi bu soruyu yapabilmek için yukarıyı en düşük faktöriyelim ne? 6 faktöriyel. 6 faktöriyele kadar açıyorum. 8, 7, 6 faktöriyel eksi 7 çarpı 6 faktöriyel eksi 6 faktöriyel. Aşağıyı da açalım 6 faktöriyele kadar. 8, 7, 6 faktöriyel. Şurayı 6 faktöriyel parantezine alırsam ne kaldı? 7 kere 8'den 56 kaldı. Şurada eksi 7 kaldı. Şurada eksi 1 kaldı. Bölü 8, 7, 6 faktöriyel. Buradaki 6 faktöriyellerden kurtuldum. 56'dan 8 çıktı. Elime ne kaldı? 48 mi kaldı? O zaman sonuçta 48 bölü 8 çarpı 7. 48'i 8'e sadeleştirsem 6. Sonucum ne oldu? 6 bölü 7 oldu arkadaşlar. Bu soruya geldim. Hemen benim gördüğüm şey bu soruda 2 kare farkı. Bakın 2 tane kare ve farkı var. O zaman bu soruyu ben hemen 10 faktöriyel eksi 9 faktöriyel çarpı 10 faktöriyel artı 9 faktöriyel olarak yazabilir miyim? Yazarım. Bence hiçbir mahsuru yok. Aşağıya 9 faktöriyel parantezini alıyorum. 9 faktöriyel parantezini alırsam burada 11 çarpı 10. Burada eksi 10. Burada da eksi 1 kaldı arkadaşlar. Şimdi şu yukarıda 9 faktöriyel parantezini alıyorum. 9 faktöriyel parantezinde burada 10 kaldı. Burada eksi 1. Şurayı da 9 faktöriyel parantezine alıyorum. Burada 10 kaldı. Burada artı 1. Şimdi şurayı düzenlersem şurası 9 faktöriyel. Şurası ne geldi? 110 eksi 11 mi geldi? 110'dan 11'i çıkarırsam 10'dan 1 çıktı 9. Ne gelecek burası?
99 mu gelecek? 99 ile 11'i toplarsam 110 gelecek. O zaman şuraya da yazdım 9 faktöriyel çarpı 99. Şimdi şunlar birbirini götürdü. Şurada ne kaldı? 9. Şurada ne kaldı? 11. 9 çarpı 11 99. Şunlar da birbirini götürdü. Geriye elimde sadece ne kaldı arkadaşlarım? 9 faktöriyel kalmıştır. Gelelim sayılarla işimiz bitti. N'li ifadelerde. Şimdi hiçbir şey değişmiyor. Yine en küçük olana kadar indirgiyorum. En mi büyük, n artı 1 mi büyük? N artı 1 daha büyük değil mi? O zaman hepsini n'e kadar indirgeyeceğim. Şimdi 2 çarpı n faktöriyel artı 3 çarpı, bakın n artı 1 faktöriyeli açıyorum. N artı 1 çarpı n faktöriyel. Geldim. 2 çarpı n artı 1 faktöriyel açıyorum. 2 çarpı n artı 1 çarpı n faktöriyel eksi n faktöriyel. Artık n faktöriyeller ortak. N faktöriyel parantezine aldığım zaman burada 2 kaldı. Burada ne kaldı? Artı 3'ü içeri dağıtırsam 3n artı 3 kaldı. Aşağıya da n faktöriyel parantezine alıyorum. 2'yi buraya dağıtırsam 2n artı 2. Şuradaki işlemi yaparsam burada eksi 1 kaldı. N faktöriyeller birbirini götürdü. Burada 3n artı 5 bölü 2n artı 1 kaldı arkadaşlar. 5 faktöriyel x olduğuna göre 5 faktöriyel artı 6 faktöriyel artı 7 faktöriyelin x türünden eşitini soruyor. Ben 5 faktöriyeli biliyorum. 5 faktöriyeli biliyorsam hepsini 5 faktöriyelli şekilde yazabilirim. Burayı 5 faktöriyel parantezine alayım. Bakayım ne gelecek. 5 faktöriyel parantezinde şurada 1 kaldı. Şurada 6 kaldı. Şurada ne kaldı? 7 çarpı 6 mı kaldı? 42, 49. 5 faktöriyel çarpı 49. 5 faktöriyelin x olduğunu biliyorum. Yerine yazdım. Sonucum ne geldi? 49 x geldi. Diğer örnekte 3 faktöriyel ve dışında tekrar faktöriyel var. Aslında bu ne demek? 3 faktöriyelin ben ne olduğunu biliyorum. 6. Dışında tekrar faktöriyel varsa bu ne oldu? 6 faktöriyel. Şimdi düzenlersek. Şurası 6 faktöriyel. Eksi 2. 0 faktöriyel 1 demiştik en başta. 0 faktöriyel 1. 1 çarpı 4. 4 oldu. 2 çarpı 1 çarpı 1'dir arkadaşlarım. Burayı düzenlersem 6 faktöriyel 720, 720 artı 2 bölü 2. Yani sonucum ne geldi? 722 bölü 2 geldi arkadaşlar.
Şimdi 100 faktöriyele kadar giden bir toplam var ve bu toplamın bize birler basamağındaki rakamı soruyor. Düşünüyorum. Ne olabilir? 0 faktöriyel 1, 1 faktöriyel 1, 2 faktöriyel 2, 3 faktöriyel 6, 4 faktöriyel 24, 5 faktöriyel 120, 6 faktöriyel 720, 7 faktöriyel yine sonu 0, yine 0, hep 0 değil mi? Çünkü artık 4 faktöriyelden sonra her faktöriyelin içinde 5 çarpı 2 çarpanı olacak. 5 çarpı 2'nin olması ne demek? 10 çarpanının olması demek. 10 çarpanı varsa bir sayıda son birler basamağı mutlaka 0'dır arkadaşlarım. 5 faktöriyelden sonrasında hep 5 çarpı 2 var. O zaman birler basamağı hep 0 olacak. Birler basamağındaki rakamı ne oluşturacak? Bakın buradaki toplam oluşturacak. Bunları toplarsam 12, 14 gelecek. O zaman birler basamağındaki rakama ne düşecek arkadaşlarım? 4 düşecek. X eksi y, x faktöriyel eksi y faktöriyel bölü y faktöriyel 71 olduğuna göre x artı y toplamının en büyük ve en küçük değerini soruyor. Şurayı bir düzenleyeyim, şu parçayı. Benim hoşuma gitmedi. Şurayı x faktöriyel bölü y faktöriyel eksi y faktöriyel bölü y faktöriyel şeklinde yazabilirim değil mi? Hiçbir sorun yok. Ayrı ayrı parçaladım. Düzenlersem x faktöriyel bölü y faktöriyel, burası 1 artık. Eksi 1'i karşıya artı 1 olarak atarsam burası ne oldu? 72 oldu. Ben önceden görüp yazmışım. Şimdi x'e y'ye öyle değerler vereceğim ki bir en büyük değeri olacak, bir en küçük değeri olacak. Şöyle düşünüyorum. X'e en büyük değeri için 72 versem, y'ye de 71 versem. 72 faktöriyel 72 çarpı 71 faktöriyel. Y'ye 71 faktöriyel demiştim. 71'ler birbirini götürecek. Sadece elime 72 kalacak. O zaman diyebilirim ki x 72, y de 71. Buradan en büyük değerinin toplamı 143 olabilir. En küçük değeri için şimdi benim ardışık sayılar elde etmem lazım değil mi? Hangi iki ardışık sayının çarpımı 72 elde edebilir? İlk önce bunu düşünüyorum. Aklıma gelen ilk şey 9 çarpı 8. 9 çarpı 8 ne yapacak bana? 72 yapacak değil mi? Bu adam bana 72 yapacaksa x'e desem ki 9 faktöriyel.
Bakın. X'e 9 faktöriyel dedim. Ben elimde sadece 9 çarpı 8'in kalmasını istiyorum. Bunun içinde ne var? 7 faktöriyel var. Buradaki 7 faktöriyelin gitmesini istiyorum. O zaman y'ye de 7 derim. Bu faktöriyeller birbirini götürür. Sadece 9 çarpı 8 kalır. O da bana 72 yapar. O zaman x'e ne dedim? 9 dedim. Y'ye ne dedim? 7 dedim. Bu ikisini toplarsam en küçük değeri ne oldu? 16 oldu arkadaşlar.